Bir yer bana bu cihanda. Can, can suyum bir yer bana bu cihanda yoktur aman. Çok soğuk. Dün üşüdüm, bugün donuyorum. Ne böğürüyor? Ne böğürüyor? Ne böğürüyorsun kız? Zeyna fenasın Zeyna. Zeyna çok fenasın. Can suyum anne. Can suyum anne. Belloşka bebeleri. Bellişko bebeleri. <laughs> Yok bana bu cihanda bir... Kal orada. Kal orada. Seni almayacağım içeriye. Çiko'ya. Çiko'ya. Yürütmüyor. Şimdi anne ve bebekleri dışarıda geziyor. Çiko Lord böğürüyor. Onları koydum oraya. Almıyorum yanıma. Onun yüzünden Lord'u sevemiyor. Ayaklarımı ısırıyor ya. Fena Çiko ya. Evden barktan uzak. Eşek ya. Yani Çiko'yla aynı alanda durmuyorum kesinlikle. Kapattım kendimi buraya. Ama çok donuyorum dışarıda ben ya. Çok donuyorum. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki ben geleyim yardım edeyim. Demiyor. Yetemiyorum. Evi silip süpürmek için gece 4'te kalkıyorum ya. Bugün kalkamadım. Dün akşam <laughs> süpürdüm salonu. Halim de kalmıyor. Bir Allah'ın kulu ya, bir Allah'ın kulu yardıma gelmiyor. Kötüyüz. Her şey eksik. Elif günaydın. Nasılsın? Köpek bölümünden ilk defa galiba yapıyorum. Donuyorum. Çok üşüyorum. Çok soğuk. Ayaklarım buz buz. Yün çorap mı alsam? İmran Hanım merhaba. Amin amin. Vallahi İmran Hanım çok kötü. Çok çok. Yani artık sinirlerim çok bozuk. Ne böğürüyorsunuz? Siyah, siyah. Belli bebekleri var. Can suyum anne. Can suyum anne. Ya. Ponçike ben buradan görüyorum. Bebem. Bak oradaki de bebem. Camın arkasındaki de. Bebem. Öleyim sana. <laughs> Öleyim. Ay sinirim çok bozuk. Ne hayallerim vardı, ne hayallerim vardı. Öznur'cum merhabalar.
Ne hayallerim vardı. Hayallerim hüsran oldu. Yani ilk etapta biz burayı böyle daha tertipli, daha düzenli, geceleri böyle rahat üşümeyecek, kalacak şekilde yaptık. Dış bölümlerden yer açılacaktı. Ne şu anda yapacak adam var, ne malzeme var. Betonlar atılamadı. Hala ben burayı temizleyemiyorum, yıkayamıyorum. Çok vahimim, çok. Yani paran varsa 10 günlük iş var burada. Paran yoksa yok. En vahimi aslan çok. Ne beyri ya? <laughs> CEO ya. Lord Chico. Fenalar. En vahimi Elif Hanım taşındık. 4 ay sonra taşındık. Donuyorum şu anda. Donuyorum. Ponçuk'un kardeşleri bunlar. Ponçuk öteki alemine geçti. Daha levhalar asacağız. Çok eksiğim var. Çok çok sıkıntıdayım. Ama ben susuyor. Aa, fenasın. Ama günün en acili, acil klinik borcumuzu ödememiz lazım. Şükür Elif Hanım, geldim geldim Elif geldim. Yani biz çiftliği kiraladık, 4 ay sonra taşınabildik. Ve her şey eksik, her şey yarım. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Ne ev düzeni oturdu, ne buranın düzeni oturdu. Yani sabahtan akşama kadar ben onu sok, onu çıkar, onu sok. Hayır, yani buranın betonlarının atılması lazım. Çok vahim, temizlik yapamıyorum. Kötü durumdayız yani. Biri bize sponsor olsun diyoruz. Kimse de sponsor olmuyor. Fan aldık. İnanılmaz dünden beri bir soğuk. Isıtmıyor. Klima sponsoru dedik. Klima yok. Beton atılması lazım. Hamdolsun şükretmiyorum. Benim bir arkadaşım var, Sacide ablam, dostum, annem diyebilirim. Ben hep şükür şükür diyordum. Şükretme diyordu. O zaman Allah'ım şükür daha başka bir şey verme demek oluyormuş. Hamdolsun de. <laughs> O yüzden halime şükretmiyorum. Hamdolsun. Telefondan sorarsan söylerim. Adres belirtmiyorum. Beykoz'da olabilir, Yakacık'ta olabilir, Arnavutköy'de olabilir. Her yer olabilir. Adres belirtmiyorum. Dost var, düşman var ya. Niye söyleyeyim adresimi Elif? <laughs> Ara, söylerim. Sadece dostlarıma, birebir tanıdıklarıma adres söylüyorum. Tabii ki buraya herkes, bütün dostlarım kapım açık gelebilirler. Gelip gözlerinizle görün. Çok zordayım, çok dardayım. Hızır tutsun elimizden artık. Yani inanın Maddi göçtüm, manevi göçmeye başladım. Bir deri bir kemik kaldım. Bugün ekmeğim de yok. Köy yerindeyiz. Daha uzak köy yeri bu sefer. Bugün ekmek de yok bana. Biri gelse de bana ekmek şey yapsa. Şahin ailesi. Nereye geleyim size la? Siz kimsiniz? Bize geldi. <laughs> Niye geleyim? Benim çoluğum çocuğum var ya. Ekmeğim yok bugün. Bir tane var ekmek. Alex'i sokamam ekmek olmasa. Makarnam vardı. Bütün makarnaları bunlara iç dış paraziti içirmek için verdim. Pirinç pilavını da o kadar sevmiyorum. Hadi pirinç pilavı yapayım. Geçen gün Lütfiye Hanım gelirken püsküvit getirmişti. Pesküvit. <laughs> Onunla mı doyurayım? Çok da tatlıyla aram yok. Ay bugün biri gelsin bana ekmek getirsin. Gene peynir ekmek <laughs> karnımı doyururum. Kötü durumdayım ya. Ekmeğim yok bugün. Var bir ekmek. Bir ekmekten biraz az. Niye saldırsın köpekler Ömür? Günaydınlar. İstanbul'da bir yerde. Orada bir köy var uzakta. Okey, benim köyüm. Benim çiftliğim. Ponçuğun çiftliği burası. Daha resimlerini asacağız. Bir türlü düzeltemiyoruz ki. Birileri el atsın. Klinik acil. Çok hastam var. Korkmuyorum. Ben insandan korkuyorum. Azra. Ben köpekten korkmuyorum. Ben kediden korkmuyorum. Ben yılandan bile korkmayacak hale geldim. Ben artık insandan korkuyorum. İnsan en acımasız varlık. Ben niye korkayım ki hayvandan? Donuyorum ya. Donuyorum ya, klima ya. Klima ya, donuyorum. Çok soğuk, burada beklemek durumundayım. Sabah bir giriyorum, onu sok, onu çıkar, onu sok, onu çıkar. Attım da bitti. Alex'i sokamıyorum ki. Her gün bir ekmek Alex'e, bir ekmek bana. Onu bırak, Pembik'le Kurt var, koca kangallar. Onlar da yerine girmiyor. Onlar da ekmek, yani ıvır zıvırla girmiyorlar. İlla ekmeğin arasına bir şeylerle girecekler. Ekmekle soktuğum en az 10 köpek var. Uyanmışlar, ekmeksiz girmiyorlar ama boş ekmek değil. Ben Allah'tan korkmuyorum. Ben Allah'tan niye korkayım ki? Allah'ı seviyorum. Bak o da yanlış. Ben Allah'tan niye korkayım ki? Ben kötülük mü yapıyorum? Ben hainlik mi yapıyorum? Ben Allah'ın yarattığı canlara hizmet ediyorum. Ben Allah'tan da korkmuyorum. Günahkar değilim ki Allah'tan korkayım. Cennet cehennem hesabı yapmıyorum.
Ben cennetteyim zaten. Allah akıl vermiş, fikir vermiş. İstersek bu dünyayı cennet yaparız, istersek cehennem yaparız. Dünyayı belki cennet yapamıyorum ama bu çocukların bulunduğu alanı cennet yaptım. Evet, çok zordayız, çok dardayız ama cennetteyim. O yüzden öyle bir hesabım olmadığı için Allah'tan da korkmuyorum. Niye korkayım? Ben Allah'ıma aşk ile bağlıyım. Ben Allah'tan korkmuyorum. Günahkar korkar ama. Almayacağım <laughs> sizi. Bütün canlar güzel. Benim öyle cins ayrımım yok ama hani sevdiğin köpek modelleri hangisi dersen ben kangalları daha çok seviyorum. Bizim Türk köpeği dünyanın bir numaralı köpeğidir bana göre kangallar. Ben kangalları çok seviyorum. Çok danalar. 60 kilo, 55 kilo benim danalar. <laughs> Onları çok seviyorum. Küçük köpek sevmiyorum ben. Hevi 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 küçük köpek hiç çene durmaz. Aa, Çiko işte. Aleyküm selam. Sevgili dostlarım. Birinci gündem maddem klinik acil kedoşlarımın çoğu çok hasta. Karameli biliyorsunuz kapımızın önündeydi, kurtardık. Karameli kurtardık. Kalça kırık. Hala kayıt yapılamadı. 31 Aralık kayıt yapma süresi son. Karamel'in kaydı yapılması, kuduzu yapılması, sisteme girmesi gerekiyor. Bruno ve köpeğin hala kuduz aşısı ve kaydı olmadı. Çok sıkıntı. Yani şu kliniğe bir sponsor Allah rızası için yani durum çok sıkıntılı bende. Kurtarılmış canlara da birilerinin el uzatması gerekiyor ve ben ne yapacağımı şaşırdım. Çok kötü durumdayız. İç dış paraziti verdik. Yok. Dogo Argentino yok. Bir türlü onu kurtaramadık. Çünkü öyle bir onları müdafaa edecek alanım hiçbir zaman olmadı. Tek olduğum için olmadı. Çünkü onlarla yani şöyle. Kangal aslında, bak konu konuyu açıyor. Kangal dogolardan daha güçlüdür. Ama dogo ona bakmak için benim kadınsal 55 kilo halimle ben dogoyu zapt edemem. O yüzden yoksa benim için en önemlisidir yasaklı tabir edilen o güzelim çocuklar. Keşke binlercesini kurtarabilsem ama kadın olduğum için, tek başıma olduğum için 55, 56, 60 kilo bile değilim şu anda. Olduğum için ben dogoyla, pitlerle baş edemem kadın halimle. Yoksa en çok kanayan yaram hiçbir suçu olmadan ölüm fermanı Ebu Suud tarafından fermanı çıkarılmış. <laughs> Sultan 1. <laughs> Nasreddin tarafından da ölüm emri verilmiş hayvanlar. Yani çok özel çocuklar, çok sevdiğim hayvanlardır ama kadın olarak onlarla baş edemem. Kangalla ediyorum. Kangallar çok güçlü ama kadın olarak onların yapısıyla dogoların, onların yapısı çok farklı. Ben baş edemediğim için hiçbir zaman alamadım alanıma. Çünkü tekim, elemanım yok. Büyük bir yerim olursa, büyük bir çiftliğim olursa, çalışanlarım olursa binlercesini kurtarayım yani. Durum bu. Klinik acil ödenmeli. Buranın betonu acil alınmalı. Ve dıştan yerleri açılmalı. Çok sıkıntıdayım. Yani el tükendi, ben tükendim. Ebru günaydın, hoş geldin. Herkes tükendi değil mi Ebru? Yani artık tanıyan bilen dostlarımız artık elinden gelen her şeyi yaptı. Daha artık buraya taşınalım diye herkes elinden gelenin fazlasını yaptı. Buna Ebru da dahil. O kadar cam bakarken Lütfiye Hanım olsun, Ayşe teyzemiz olsun, Erkan Bey olsun, işte birçok dostumuz fazlasıyla elinden geleni yaptı. Biz bir an önce taşınalım, bu köpekleri kurtaralım diye. Ama oturmadı ve ben artık çok yorgunum, çok yorgunum. Oturmadı, hiçbir düzen oturmadı burada. Onu sok, onu gir, onu sok, onu gir. Sabahtan akşama kadar buradayım. Bu düzen oturduğu sürece sabahtan akşama kadar burada olmak durumunda değilim. Burayı bir an önce toparlamamız lazım. Gelin gözlerinizle görün. Önümdeki maliyeti görün. Ya bahçedeki çörü çöpü toplayacak bir adam bile tutsam iki adam 5000 lira. Daha hani burada kimseyi de tanımıyorum artık, buradaki hiçbir şeye güvenmiyorum. Ay Nikita gözlü Orhan mısın sen? Buradaki hiçbir şeyi toplayamıyorum. Demircinin davası açıldı. Mahkeme kabul etti sulh. Önümüzdeki hafta bilirkişi gelecek, yapılan tespiti zararı görecek. Vay haline, sen misin beni tehdit eden? Hoş geldin Orhan, nasılsın? Umarım buraya da ziyaretiniz olur. Demirci için davayı açacağız. O yüzden demirci de bulamıyoruz. Beton atacak kişiyi bulduk. Pazartesi gelecek. Gelecek de ne iş yapacak? Ne onun parası, 3 kişi gelecekler. Etmiyorum, etmiyorum. 3 kişi gelecekler. Ne kumumuz var, ne çimentomuz var, ne eksiğimiz, hiçbir şeyimiz yok. Pazartesi günü adamları ayarladım. Yani buranın artık yıkanması lazım. Ya hortum dediğin nedir ki? Hortum alamadım.
Hortum alamadım. Yani acil mama. Mamayı mı alayım, onu mu alayım, ne yapacağımı şaşırdım. Ne olur birileri artık görsün. Yani büyük insanların görmesi lazım Ebru. Yani dur şunları bir göstereyim. Gel. Evden barktan. Allah Çiko. Çiko evden barktan uzak. Geliyorum birazdan. Bebe, bebe, bebe. Evden barktan uzak. Çiko ya Çiko evden barktan uzak. Çiko varken kaçıyorum yanından, inanılmaz yürürken bile ayaklarımı ısırıyor. Kapatayım soğumasın. Çiko yürürken bile ayaklarımı ısırıyor. Çok vahim. Çiko çok vahim, çok zorlu köpeklerimden biri. Yok yetmedi Ebru, donuyoruz. Fanlar yetmedi. Yani 1600 lira bir tanesi, 1600 lira mı ne? 1600 liralık fandan ne olacak? Olur Şahin ailesi, belediye baksın, hemen arayayım şimdi. Maalesef ısıtmadı. Ben de donuyorum. Herkes donuyor. Çiko, Orhan biliyor Çiko'yu değil mi? Ama şimdi burada bir huy edindi, yürürken bacaklarımı ısırıyor. Ciddi ısırıyor. Hatta orada da böyle oynarken mutfakta alıyordum ya yanıma. Kolumu molumu ısırıyordu. Çiko çok vahim bir köpek. Ve beni yoran bir köpek. Can suyum annem gel. Can suyum. Yani gel annem gelsin gelsin. Oy benim canımın canı bak. Canımın canı. Bak hani şeylerde gezen Ebru, çatılarda gezen. Canımın canı. Can, Can çok mutlu Can. Bahçede geziyor. Tabii bahçede geziyor. Şu anda bebekleri gezdiriyorum. O arada bunlar sıkışıyor. Bunlar sıkıştığı için buraya bir alelacele alıyorum, sokuyorum, çıkıyorum, sokuyorum, öbür tarafa geçiyorum. Onları sokuyorum, çıkarıyorum vesaire. Bütün gün buradayım. Ayaklarım buz gibi, donuyorum, üşüyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. İçeriler yeteri derecede ısınmıyor. Klimasız olacak gibi değil. Dış bölümlerini açamadığımız sürece olacak gibi değil. Dış bölümlerini acil açmamız lazım.
Hastam çok, kedoşlarım çok hasta, çok. Yani hangi birini anlatayım? Kedoşlarım çok hasta, Ponçikem. Karameli acil kliniğe götürmem gerekiyor. Bebeklerin ishali durdu şükür. Mama aldık bebeklere. İshali durdu. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten şu kliniği acil. İç dış paraziti yaşam kliniğinden aldık. Orası şu anda ilaçlar falan da alınca tam 99 bin lira. Bir ay sonra dedim. Bir ay sonra kabul etti. Orası bir ay sonra. Dış bölüm yok. Hiçbir dış bölüm gösterebilirim şu anda çok kısa. İç bölüm öyle. Yani tam şeyli düzenek. Yapsın kızım çişini. Ay Beyoncé, Karamelek, Angel. <laughs> Böyle böyle onlar geziyorlar. Hayır hayır hayır. Anne ve bebekler geziyor. Can, o tötü başı sallama, olmaz. Olmaz. Ponçiki fena. Hayır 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 hayır. Ponçiki. Şşt, şşt, hayır Ponçiki. Hayır sakın sakın sakın. Şşt, Can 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 Can. Hayır hayır hayır. Bebekler var. Kapatmam lazım. Bebekler var. Diana. <laughs> Şöyle göstermem lazım. Bakın şunları bile attıramıyorum, yetemiyorum yani. Çok vahim, çok. Şurası, biz ev sahibiyle de konuştuk zaten. Elle buranın kazılması lazım çünkü alttan içeriye su sızıyor. Buranın kazılması lazım, elle kazınıp çadır toplanacak. Arkadaki saçlardan gördüğünüz gibi saçlarla kapalı zaten. O saçlardan daha önceki yerde minik odalar açılacak. Etraflar kapanacak. Bölüm bölüm hepsinin kendi böyle kendisine ait minik alanı olması lazım ki yerlerine yapmasınlar. Çünkü benim çocuklarım hiçbir surette yerlerine çiş ve kaka yapan çocuklar değillerdi. Ama burada sıkışıyorlar, yapıyorlar. Ha akşam gece kapatalım. Gece kapatalım, üşümesinler. Yani gündüz dışarıya alışınca gece zaten tutarlar bu çocuklar. O şekil yapmam gerekiyor ama bu büyük maliyet. Bunun altından gerçekten kalkamıyorum ben. <laughs> Köpük, burunu, <laughs> kar soğuğu var. Bayramda da kar geliyormuş Diana. Diana. Diana, annem Diana'nın mutluluğuna bakın ya. Kurban olayım. Yani durum vahim. Aynı şekilde o orta bölüm kısa olduğu için açılamayacak. Şöyle göstereyim. Orta bölüm açılamayacak. Belki birer tanesine birer tanesine o taraftakine açılabilir. Buradakiler önden çıkabilir. Kara meleğim, Beyoncé.
Angel, kurban olayım anne ve çocukları. Bu tarafta beşli o danalar var ya, yani çok vahim. Onlara da buradan aynı şekilde alan açılması lazım. Ben evde kalıyorum kedoşlarla. Daha şunları attıramadık ya. Ev sahibi atacağım dedi, hala gelecek. Mehmet abi, izliyorsun beni buradan. Alex. <laughs> Yani Alex'in yeri tabii gece dışarıda. Bu şekilde atılması lazım. Bunlar büyük maliyet, altından kalkamıyorum. Birileri gene sponsor olmalı. Ama şu anda en acili klinik ödemesi. Çok hastam var. Artık sinirlerim çok bozuluyor. Buranın düzene girip derhal benim artık yoruluyorum yani, tek başımayım, tek tek yani uzaktakiler hep yardım edelim diyor, yakındakiler gelmiyor. Birilerinin artık sesimizi duyması lazım. Ne yapacağımı şaşırdım inanın yani, güç yetmiyor artık, nereden borç alacağımı bilemiyorum. Kendime o kadar batmışım ki toparlayamıyorum. Ya barınaktaki gibi sistem ama Ebru, evet barınaktaki sistem hem ısıdan tasarruf hem sesi önlemek ama bu arada her gün hepsi geziyor zaten. Her gün yani çok böyle boklu olanlar <laughs> iki kere geziyorlar açıkçası ama çişini kakasını tutanlar bir kere çıkartabiliyorum. Ya bak bir saattir bunlar geziyor. Alex gece zaten geziyor. Gündüz de 12'de çıkartıyorum. Hepsi buradan geziyor. Hepsi yani, evet yerleri küçük ama hepsi geziyor. Gezmeyen yok. Yani birkaçını yeni yeni çıkartmaya başladım. Ama hepsi koca alanda koşturuyorlar zaten. Öyle mutlular ki uzaklaştıkları için çekemiyorum. Yani elden bu geliyor. Yapabilecek bir şey yok. Benim dediğim sistem en doğru sistem, en olacak doğru düzgün sistem. Gece hem ses çıkartmasınlar, uyusunlar, hem sıcakta kalsınlar, yazın serinde kalsınlar klimayla birlikte. Ama gün boyu bahçelerine işesinler, kakalarını yapsınlar. Gece kapatalım ama gün boyu bu kocaman dört alan bahçe, daha arkada iki dönüm daha yerim var arkada. Kapatmışız etrafı pahalı diye. Arkaya da gezdireyim. Orayı yaptırabilirsek birçoğu 3 tur şeklinde gezinsin. Daha Yağmur'un yerini yaptıramadım. Kıyamam. Yani Yağmur'un yeri o kadar vahim ki anlatamam. Yani o çocuğun ayakları acıyor. Oraya bir rampa gibi tahtadan bir şey yapılması lazım.
En azından günde 4-5 kere kapılarını açayım, bahçelerine çıksınlar, işesinler. Daha onların yerini yapamadım. İnanın o kadar eksik var ki çöpüm dağ gibi. Çöpüm dağ gibi, yani çöpü attıracak birini bulamıyorum. Elinin eline mutfak çöplerini veriyorum ki hani dağıtmasınlar diye. Asiye Hanımcığım günaydınlar. Günaydınlar. Ev burası zaten, kedoşların yeri çok geniş. Kedoşlar mutlu. Nikita mutlu ama daha Nikita çok gezemiyor çünkü arkası balçık, arkaya kaçıyor, daha orası kapanacak. Yani o kadar çok iş var ki arka tarafa geçmemeleri için kapatmam lazım. Bakın şunun arkası 2 dönüm tarlam daha var benim. Yağmur, Deniz, Leo burada, şimdi açmam kaçarlar. En azından şu arkadan bir buradan minicik çevirdi mi şunlar kalkması lazım. Çocuğumun ayakları gidiyor. Bak hep bir şey halılara. Ayakları acıyor buralardan geçerken. Köpük. Yani şuradan kapatmak lazım gibi gibi, yani o kadar çok şey var ki hangi birini yapacağımı bilmiyorum. Buradan kapattı mı, evin girişinden de az bir şey şöyle kapattı mı, Nikita'yla şey de çıkar. Nedir o bizim minik paddle, Luna, onlar da çıkar. En azından böyle kendi minik böyle bir bahçede otururlar. Çişlerini dışarıya yaparlar. Hiçbir şekilde inanın toparlanamıyorum. Çok vahim, çok. Yani birilerinin ciddi şekilde el atması lazım. Tek başıma olacak iş değil bu iş. Durum bu. Yok yani veteriner borcu acil, acil, her şeyden acil. Çok hastam var Ebru. Sütü olan Coşkun, Layla, Layla gene kötü olmaya başladı. İştahtan düştü. Biraz serum takviyesi alması lazım. Böbrek yetmezliği. Kim var başka? Feraye canım çok zayıfladı. Bir sinsi bir şey var. Beşiktaş zayıfladı. Böyle duruşu bakışını hiç beğenmiyorum. Yani şu anda 5-6 tane acil hastam var. Karamel acil. Hayvanın kalça kırık yahu yani. Evet kalça ameliyatı olamaz ama en azından ona göre bir şeyler yapılabilir. Bende de var. Tamir'i biraz düzelttim ama hala iyi değil. Solunumu kötü. Tam 7 gün antibiyotik girdim ki çocuğa, daha da toparlayamadı. Herkes de şahit çocuğumun solunumuna. Yani ne diyeyim ben, durumlar kötü bizde. Birileri duysun, birileri el atsın artık, olur mu? Kapatmak durumundayım. Şimdi sırayla gir çık gir çık yapacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Annem, Ponçike.